Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ilk Oyun Dünyası kanalında ilk Brawl Stars videosu çekeceğiz. Arkadaşlar, yeni güncelleme gelmiş. Güncelleme değil de yeni karakter gelmiş. Ben de yeni duydum. Hemen bir bakalım ya. 88 savaşçı mı? Oli mi? Deneyelim o zaman. Eğitim alanında deneyelim. Oha! Çok güzel olmuş buralar. Eğitim alanı. Bu arada sizlerle beraber ilk defa deniyorum ben de. Oha! Kaç vuruyor? Uzaktan 1700. Peki yakından kaç vuruyordur? Yakından da 1700. Ultisi nasılmış? Böyleymiş. Herhalde kendisi gidiyor. Dediğim gibi. Oha! Çok iyi. Ama birazcık yani çok da iyi bir karakter değilmiş zaten. Çok yavaş falan gidiyor yani. Bana göre yavaş gidiyor. İstediğimiz zaman mı patlatabiliyoruz bunu? Sanki öyle. Bak, sarı şey oldu ya. Vurduğumuz zaman patlıyor galiba. Tam anlayamadım ben de. Tamam, güzelmiş. Çok da kötü değil. Sizinle beraber bugün zaten şurada bir yerde şurada falan bir yerde şöyle bir adı neydi ya? Melodi alma şeyi vardı. Adı neydi? Mesela nasıl söyleyeyim? Melodiyi alabiliyordunuz kazanarak. İşte ben de hepsini bitirdim. Kazandım ve aldım melodiyi. Size o zaman öncelikle hesabımı göstereyim. Böyle Dynamike var, Rico var, Colt var, Lily, Brock, Max, Spike, Shelly, Bibi, Edgar, Emz, Griff, Surge. Arkadaşlar, bir sorun oldu da az önce. Anlayamadım da. Neyse, biz devam edelim. Surge'de kalmıştık. Nerede? Surge, Frank, Carl, Buz Işık Yılı, Mortis, Artie, Colette, 8 Bit, Crow, Juju, Buzz, Shed. Shed deniyor değil mi buna? Bilmiyorum da. Poco, Mandy, Jackie, Bo, Daryl, El Primo, Tara, Fang, Tick, Byron, Byron mu? Byron mu öyle bir şey. Penny, Stu, Bull, Jesse, Jin. Jin mi Gin mi öyle bir şey. Sam, Beryl, Nita, Gus, Sandy, Melody, Berry, Sprout, Piper, Rosa, Nani, Maple. Yani 51 tane savaşçım var. Rosa'nın kostümü de çok güzel. Şekerleme Rosa galiba o. Bu da Maple.
Piper'ım da böyle. Bunun kostümleri neymiş? Ben daha yeni aldığım için çok bakmadım. Aa, 29 elmasa bu varmış. Sırf Melody. Bu ne ya? Kötüymüş. Tamam neyse, bugün zaten Melody ile beraber oynayacağız sizinle beraber. O zaman dur, ben kaç kupayım? 11.571 kupayım. O zaman sizinle beraber ilk başta Brawl Hockey'i oynamaya başlayalım. Ben çok oynamıyorum. Yeni görmedim değil. Görmüştüm ama hiç oynamamıştım. Birkaç kere falan oynadım önceden o da. Yani bakacağız artık. Nasıl oynayacağımıza bakalım. Bir çok değişik bir arena var. Oha, bu ne? Bu ışık yılı hemen saldırmaya başladı. Çok iyi mi savaşçı? Bence çok güzel. 3 tane mi basabiliyordu? Güzelmiş. Aa, gol yedik. Nasıl gol yedik ya? Gol yememiştik ama. Yine gol yedik. Ne oldu bura? Ben burada bekleyeceğim ya o zaman. Sana hayırdır baba derken yine gol yedik. Melodi ile girilmiyormuş demek ki bana. Neyse. Bir şey olmaz. Zaten ben bu haritayı hiç sevmiyordum. Boş ver. Şimdi bunlara bakalım, bu haritalar nasılmış. Basket savaşı oynayalım. Bence güzeldir o. Çünkü basket savaşı basketbol için iyi bir şeydir. Hemen girelim, buraları keselim. Zaten buralar çok boş. Arkadaşlar devam ediyoruz şu anda. Hadi bakalım. Pam gelmiş ve Shed gelmiş. Oha, bu ne? Hayır Shed yapma. Son anda kaçtım. Böyle etrafında böyle şeyler dönüyor ya, müzik aletleri gibi müzik bir şeyler dönüyor ya melodide. Çok güzelmiş o ya. Çok bayağı hasar veriyor yani. Bence veriyor, baksanıza. Bir tane kişi öldürdük. Yani. Görüşürüz Shed. Yine görüşürüz. Bunun oha, iki canım var. Ölmedim. İki canla yaşıyorum. Yaşıyoruz biz bu hayatı be. Adam gol attı ya. Aa, atamadı. Ya Miko Sank tutorial. Miko. Uy, ben de doğdum. Miko da geldi. Miko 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 Miko. Hoppa, selamun aleyküm. Oha, ben oradan oraya nasıl vurdum? Ben de onu anlamadım. Git buradan. Dın. Son anda öldürdüm onu. Bunu da öldürelim hemen.
Hı, tamam. Şöyle top atıp şöyle kaçarsak. Sonra buradan da böyle bir gol atarsak olmadı. İki gol atmışız zaten, iyidir. İki gol bir gol sayılıyor zaten. Ya onlar da 2 puan aldı ya. Mermike mı? Öyle bir şey galiba adı, bilmiyorum. Adı çok değişikmiş. Aa, 2 ve 1 atamıyormuşuz demek ki. Ama melodi bence çok güzel. Melodiyi sevenler abone olup like atsınlar ve yoruma ben sevdim yazsınlar. Ben seviyorum yazsınlar. 2 puan daha aldılar. 6'da mı bitiyor yoksa? Neden hep böyle oluyor ya? Ya Miko uçma artık. Yardım et. Yani heh. Zıpla onun kafasına. Hayır, kaybettik. Neden bugün kaybediyoruz ya? Ama adamlar çok iyi gidiyor. 8'e 3 atmışım en azından. Miko 0'a 6 atmış. Ya Miko ya. Demek ki Melodi'ye daha çok alışamamış. Çift hesaplaşmaya girelim. Ona bir daha bakalım. Arkadaşlar bugün sizin bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın ve yorum atın. Yorum yazın. Yazın, atın. İşte bir şeyler yapın. Yani çok da önemli değil orası yorum atmanız falan ama şöyle bir şey var. Yorum atıp kanala abone olursanız belki de yüzümü de gösterebilirim. Belki ama dedim. Göstereceğim demedim. Arkadaşlar kanalımız bakacağım ben. Kanalımız yüksek böyle seviyelere, yani yüksek olursa bizim like'ımız, abonemiz falan. Ben o zaman yüzümü göstereceğim ve dijital oyunları belki daha az olarak oynarım. Daha az oynarız yani. Çünkü dijital oyunlar çok da sağlıklı değil. Size de çok önermiyorum bu arada. Çünkü hele ki bir küçüğünüz oynuyorsanız yani bence çok fazla oynamamalısınız. Günde bir saat, 2 saat. En fazla 2,5, 2. Ya ben zaten 2,5, 2 saat falan oynuyorum. Bazen en fazla 2 saat oynuyorum. 2,5 falan. Ya onları alma ya. Zaten kazandık. 2'ye 1 atmışım, o da 3'e 1 atmış. Like'ımızı gönderelim. Aa, o da bana göndermiş. Yeah. Arkadaşlar bu sizin için. Oo, Süper Ender. Bu da abone olup like atanlar için. Gizemli yazdı.
Bir tane daha var. Bu sizin için. Bu da. Oo, efsanevi yazdı. Arkadaşlar, bundan çok güzel bir şey çıkmasını istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Abone olup like atarsanız bu efsanevimiz güzel bir savaşçıya döner. Ve çok güzel olur. Arkadaşlar, efsanevi veya o yeni gelen savaşçı çıkabilir mi? Çıkamaz bence. Yani şunu söylüyorum. Abone olup like atarsanız bundan güzel bir efsanevi bir karakter veya gizemli çıkacak. Haydi bu da takipçilerim ve takip olanlar, abone olanlar ve yorum atanlara onun için gelsin. Tam üstte ya da alttan açmak için dokun derken içine dokundum. Bu ne? Clancy çıktı. Ama gizemli. Ben de Clancy var zannettim. Kostüm çıktı zannettim. Arkadaşlar, abone olup like attığınız için teşekkür ederim. Sizin sayenizde Clancy çıkarttık. Yes. Yes be. Clancy'yi yükseltsek mi ya da yok. Arkadaşlar, biz konumuza dönelim en iyisi. Bakayım kimse var mıymış? Yokmuş. Benim kulübüm neden yok? Arkadaşlar, bu maçta kulüp açacağım. Bildiğin kulüp açacağım. Kulüp nasıl açılıyordu? Bir saniye, kulübe geliyorduk sanırım. Heh, kulüp oluştur diyorduk. Aa, 1000 liram yok. Peki buradan ne kadar para geliyor bize? Ne zaman geliyor? 34'te geliyormuş. Arkadaşlar, o zaman ben birazcık kasıp geliyorum. Arkadaşlar, ben birazcık düşündüm de. Dedim ki bugün kulüp açmayalım. Başka zamanlarda daha güzel bir şey olur dedim. Çünkü yani çok uğraşmak istemedim ama Clancy çıktığına şu anda çok mutluyum. Arkadaşlar, sizi teşekkür ediyorum. Gerçekten siz abone olup like attığınız için Clancy çıktı bana. O zaman Clancy ile birazcık maç atalım. Zaten şeyle oynadık. Clancy'yi ben biliyorum. 52 savaşçımız oldu. Ben nasıl bunu şey yapabiliyorum ya? Ben de Clancy var zannettim. Sonra bir baktım yok dedi, yokmuş. Ben zannettim ki Clancy'nin kostümü çıktı zannettim. Çünkü bana hiç böyle çıkmıyordu. Arkadaşlar, bu arada benim bir sürü hesabım var. Şöyle göstereyim size. Öyle. Bu arada bana abone olup like atanlara yani 1598, yani neredeyse 1600 kupalık bir hesap vereceğim. Yani öyle boş bir hesap istiyorsanız yani <laughs> bana başvurabilirsiniz. Şaka yaptım tabii ki de. Boş hesabımıza girmeyelim. Boş verin. Şaka yaptım bu arada, öyle bir şey yok. Kimseye vermeyeceğim. Boş hesap neden vereyim? Kendi hesabımı veririm daha iyi. Boş hesap vermeyeceğim tabii ki de size.
Hesap belki veririm ama güzel hesap vermem gerekiyor size. Çünkü siz canım ciğerlerimsiniz yani. Canım ciğerler. Ciğerimsiniz siz ben. Ciğerim ne ya? Birazcık şeye bağladık. Neydi onun adı? Bir şeydi de ya şu anda çok heyecanlıyım. Clancy ile çift tek hesaplaşma oynayalım lan. Tek hesaplaşma oynayacağız. Ona ay 9 kişi öldürüp hepsini ta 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 Clancy ile diye her şeyi içinden geçeceğiz. Adımıza bak be, Lunch Wisher, Wisher, Washer, ne bileyim İngilizce bir şey galiba. Bilmiyorum, ben de öyle bir şey yaptım da. Aa, şarjımız azalmış. Tamam zaten baş verelim. Oy. Ama çok az vuruyor yani gerçekten. Oo, B geldi. Oha, bug'a girdi oyun. Arkadaşlar gördünüz mü? Oyun öyle bir bug'a girdi ki şu an. Yani gördüyseniz ya bir öldüm ya. Ama arkadaşlar orada nasıl bir şey oldu? O sahneyi geri alabilir miyiz? Alamıyormuşuz. Neyse. Alamadım. Durun ne de savaş günlüklerinde var mıdır acaba? Gözüküyor mudur?
Evet gözüküyor.
Burada yanımda birisi var. Adını söylemeyeyim. Hani gözükmüyormuş. Dur, B nerede? B yok. Ben burada kazanmışım. Neden gelmedi? Ben bir de tek hesaplaşma oynadım. Tekrar gireyim. Arkadaşlar ama ben orayı geri alabilirsem size göstermek istiyorum. Bu arada
Geri sarırsın.
Keşke geri alabilseydim. Oyun çok fena bir bug'a girdi. Yani ben de anlamadım ne oldu dedim. O zaman son bir maç daha atalım. Savaş topu oynayalım. Clancy'nin vuruşlarından sonraki dolma süresi çok fazla. Mesela 3 tane vuruş yaptım ya. İşte ondan sonra 3 defa daha vurma hakkım geldiğinde çok uzun sürüyor işte onlar. Ya bu Barrel ne biçim bir şey ya. Her tarafa zehir atıyor. Bu zehir mi ne atıyor, bir şey atıyor. Barrel çok güçlü de değil aslında.
Zehir atmıyor.
Ama Clancy'den daha güçlü.
Cam şişe atıyordum.
Tamam da cam şişenin içinde ne var?
Bilmiyorum ki.
Tamam işte zehir var, bizi öldürüyor ya.
He. Ama biz zehirlenmiyoruz.
Aa, internet kasıyor. Neden acaba?
Clancy, Clancy.
Clancy.
Adama efsanevi ve gizemli yazmış.
Tabii sen yanımda değildin. Sen başka bir yerdeydin ama.
Sen bana söyledin.
Ben ona söyledim çünkü sen daha yeni geldin, başka yerdeydin sen.
İçeride.
Ama ben arkadaşlar sayesinde efsanevi ve gizemli çıkarttım. Değil mi arkadaşlar? Bence öyle. Sizi şu an duyuyorum.
Abone olup like atmışlar adamlar.
<laughs> Tabii ki. At bana, at bana. Adamsın. Şöyle yollayalım.
O özellik
Daha ölüyordum. Atamadım. Daha bir tane daha değil. Top çizgide kaldı. Bot 6 diye bir şey varmış. Bu ne ya? Adınızı düzgün koyun lütfen. O üçünün de ultisi var. Ama top bende, onlara atacaktım. Önüne attım. Hadi yan. Onu gole çevirin. Ve yine gol attı. Benim sayemde attılar. Bence. Bakalım kaça kaç atmışım. Aa, göremedim. Neyse. O zaman bir videomuzun daha sonuna geldik. Arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı ve yorum atmayı unutmayın ve görüşürüz.